Yani İzvak niye önemli? İlk önce oradan başlayayım. Hakikaten daha önce İzmir takımları arasında bilindiği gibi oldukça vahşi bir rekabet vardı. Yani özellikle benim bu sene 7. yılım. Hatta bu rekabet zaman zaman anlamsızlaşan, İzmir'e hiçbir faydası olmayan bir rekabetti. Bu İzvak çatısında Ali Başkan seçildikten sonra İzvak çok önemli bir görevi üstlendi. İzmir'in bütün takımlarını birleştirmek, onları hep birlikte İzmir için birlikte çalışma motivasyonunu getirdi. Bizim İzmir basınına çok büyük bir ihtiyacımız var. Yani bu şehir bilincini, spor bilincini hep beraber yaymak zorundayız. Çünkü ne olursa olsun büyük şehiriz biz. Büyük şehir olduğu için çok doğal olarak bir sürü takım var. Ama bu çok takımlı şehir olmayı bir dezavantaj değil, onu bir avantaja çevirmenin yollarını hep beraber bulmak zorundayız.